Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yeni bir araçla daha sizlerleyim. Bugün sizlere tanıtımını ve detaylı incelemesini yapacağım araç karşımda turuncu rengiyle beni oldukça cezbeden 2020 model Volkswagen T-Roc. 1.5 litre TSI motor ve 150 beygir güce sahip olan aracımızda ACT teknolojisine de yer verilmiştir. Aracımız 7 ileri DSG şanzıman ile kombine edilmiş, donanım paketi olarak da Highline pakete sahiptir. Aracın genişliği 1819 mm. Aracımızın uzunluğu 4234 mm, yüksekliğe geldiğimizde ise 1573 mm'lik bir yükseklik bizi karşılıyor. Aracın aks mesafesi ise 2590 mm. Volkswagen T-Roc'un boş ağırlığı 1354 kilogram, yakıt tankı kapasitesi ise 50 litre. Bagaj hacmine geldiğimizde ise bizi 445 litrelik bir bagaj karşılıyor. Aracımızda R-Line Türkiye paketi olduğu için R-Line ön tamponlar ve R-Line arka tamponları görüyoruz. En alt tarafa konumlandırılmış sis farları, orta tarafa konumlandırılmış gündüz sürüş farları. Bu gündüz sürüş farları aynı zamanda sinyal görevini de üstleniyorlar. En üst tarafta da LED aydınlatma grubunu görüyoruz. Araca yaklaştıkça ön tamponunda R-Line logosunu görüyoruz. Ortaya konumlandırılmış Volkswagen logosu, LED gündüz sürüş farımız ve LED aydınlatma grubumuz. Aracımızın karakteristik çizgisi arkadaşlar, yan tarafta gördüğünüz gibi R-Line logosunun üstünden kapıların buradan devam ediyor. Ta ki arkadaki stop grubuna kadar. Burada da keskin hatlara sahip bir stop grubu var. Aracın arkasında tam ortada bagajın üstünden devam eden çizgi aracın etrafını bu şekilde dolanıyor. Hemen bagajımıza geliyoruz. Bu arada bagajımızda elektrikli açılan bir bagaj var. 445 litrenin aşağı yukarı genişliği de bu şekilde. Bagajı kapatmak istediğimizde ise buradaki düğmeye basıyoruz ve Volkswagen T-Roc bagajını bizim için kapatıyor. Aracımızda yine opsiyonel olarak sunulan açılabilir panoramik bir sunroofumuz var. Şimdi Volkswagen T-Roc'un arka tarafında oturuyorum. Hemen diz mesafesiyle başlayalım. Burada 3 parmak bir diz mesafem var. Arkadaki yolcular için bence olmazsa olmaz havalandırma çıkış kanalları arkadaşlar. Burada ise iki tane USB girişimiz var. Ben camı aşağı yukarı bu şekilde görüyorum. Hemen buraya geldiğimizde de aracımızda iki tane bardak tutucu var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sert plastik kullanılmış. Şurada karbon detaylarımız var. T-Roc'un ön tarafındayız. Bakalım ön tarafta ne gibi detaylar var. Bunlara hemen geçelim. Torpido gözümüzü açtığımızda çok büyük olmasa da yine genişçe gündelik eşyalarımızı alacak kapasitede bir torpido gözü mevcut. Ön tarafta kullanılan malzeme sert plastik. Burada güzel bir piyano bilek detaylarımız var. Yine buralarda da sert plastikler mevcut. Kol dayama ünitemiz ileri geri hareket ediyor.
Açılıyor ve içinde de ufak bir saklama gözümüz var. Koltuklarımız kumaş kaplama arkadaşlar. Bence koltukları rahat. 2 adet bardak tutucumuz var. Otomatik park frenimiz, yani el frenimiz, auto hold fonksiyonumuz, klasik Volkswagen DSG'si. Etrafında piyano bilek detay kullanılmış ve şıklık katmış. Aracımızı çalıştırmak için start stop tuşu. Şurada 2 adet Type-C girişli USB'miz var. Burada da güzel bir saklama gözümüz var. Klima ünitemizde buraya geldiğimiz zaman aracın klimasının derecesini ayarlarız. Buradan komple kapatırız. Arkadaki cam için buğu çözücü, öndeki cam için buğu çözücü. Otoya bastığımızda aracı 19,5 derecede tutar. Sync tuşu ise basılı olmadığı zaman, yani ışık yanmadığı zaman yan taraftaki yolcular burada istedikleri dereceyi ayarlayabilirler. Şurada park sensörümüzün açma kapama tuşunu görüyoruz. Start stop sistemimizin açma kapama tuşunu da burada görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ekranımıza bakalım. Ekranımızın etrafında piyano bilek detaylar olduğu için burası yine şık gözüküyor arkadaşlar. Bunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Elimiz yaklaştığı zaman algılıyor ve hemen basmak istediğimiz yerdeki menüyü zaten açıyor. Araç durumuna girdiğimiz zaman burada lastik basınç sensörünü görürüz ve araçta herhangi bir problem varsa orada burada bize belirir. Seçime geldiğimiz zaman dijital kokpit diyor. Dijital kokpit şurada duran bilgilerin buraya da gelmesini sağlıyor. Burada ayrıyetten sürüş bilgilerinin olduğu yer de var. Aracımız yakıt aldıktan sonra yaklaşık olarak 413 kilometre yol yapmış. 413 kilometrenin ortalamasında 30 kilometre saat ortalama hız yapmış ve 8.7 litrede yakıt tüketimi yapmış. 1413 kilometredir araç şehir içinde kullanılıyor arkadaşlar. Hiç şehir dışına çıkmadı. 30 kilometre saat ortalama hızımız var ve yine 8.7 litrede ortalama yakıt tüketimimiz var. Ayarlara geldiğimiz zaman burada ESC'yi kapatabiliriz. Işık asistanı, yani açılma zamanı karanlığa girdiğinizde erken açılsın arkadaşlar. Yağmurda otomatik farı yakacak. Konforlu sinyal, yani bir kere dokunduğumuzda 3 tane sinyal verecek. Manevra frenleme fonksiyonu var bunda. Bu aslında çoğu Volkswagen grubu araçlarda var. Böyle düşük hızlarda hani geri geri aracı park ederiz ya. Frene basamadık. O an araç kendi frenini kendisi yapıyor. Altta da parktan çıkış asistanını görüyoruz. Açma kapama, gösterge panelini buradan istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Verileri de buradan sıfırlayacağız hepsini. Yorgunluk tespit sistemimiz var, etkin. Front assist, yani ön bölge asistanı, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, yorgunluk algılama sistemi. Bu arada en üstte de otomatik mesafe ayarı dediği yer adaptif cruise kontrol arkadaşlar. Kapı üstlerindeki malzememiz yine plastik malzeme arkadaşlar. Şurada bakın kör nokta uyarı sisteminin ışığını görüyoruz. Dört camımızın otomatiğini görüyoruz. Şurada kumaş malzeme kullanılmış. Arka tarafta bu malzeme plastik malzemeydi. Oto konumuna getiriyoruz ve farlarımız kendi yanıyor. Direksiyonda buraya bastığımızda arkadaşlar asistan menüsü açılıyor karşımıza. Lane Assist. Şöyle geçelim hemen. Adaptif Cruise Control, kör nokta uyarı sistemi, parktan çıkış asistanı ve ön bölge asistanı. Şu tuşa bastığımızda ise harekete bakın.
Adaptif cruise kontrolün ne kadar yaklaşacağı, ne kadar yaklaşmayacağı, ön bölge asistanının algılamasının uzaklık ve yakınlık ayarını oradan yapıyoruz. Burada adaptif cruise kontrolümüzü aktif ederiz. Burada set yaparız. Şuradan da artı eksi olarak yani 5 kilometre 5 kilometre hızı arttırabiliriz. Buradan multimedya ekranımızın sesini arttırabiliriz. Buraya geldiğimizde ise ekranımıza View tuşuna bastığımızda ekranımızı bu şekilde tasarlayabiliyoruz. Bu şekilde de kullanabiliriz. Burada yine ekranlar arasında şöyle telefon ayarı, araç durumu, sürüş bilgileri ve asistanlar menüsünü burada ekranımıza getirebiliyoruz arkadaşlar. Aracımızda sunulan opsiyonel tavanın perdesini buradaki düğmeye basarak kapatabiliriz veyahut da diğer düğmeye basarak açabiliriz. Elektrikli bir perdesi var. Tavanımızı açmak için ise şuradaki tuşa şöyle bir kere geriye doğru basıyoruz. Hem perdemiz hem sunroofumuz kendisi otomatik olarak açılıyor arkadaşlar. Sunroof bence güzel bir şey. Yani siz de tercih edebilirsiniz sunroof'u. Şimdi her zamanki test sürüşü yaptığım noktaya geldim arkadaşlar. Şerit takip asistanım ve adaptif cruise kontrolüm açık. Zaman zaman beni uyarıyor direksiyona dokunmam için. Yani benim orada olup olmadığımı, kendimde olup olmadığımı algılamak için. Buraya bazen su koyuyorlar, şişe koyuyorlar, başka bir şeyler koyuyorlar. Ben bunu pek tasvip etmiyorum arkadaşlar. Volkswagen T-Roc'ta bulunan 1.5 TSI 150 beygir ACT motorun teknik rakamlarına baktığımız zaman 150 beygir güç ve 250 Nm torkla karşımıza çıkıyor. Araç 150 beygir gücünü 5000 devir dakikada bize verirken 250 Nm tork değerini ise gayet güzel bir şekilde alt devirlerden itibaren 1500 devirle 3500 devir aralığında veriyor. 7 ileri DSG şanzımanla kombine edilmiş Volkswagen T-Roc 0'dan 100 km hızlanmasını 8.2 saniyede yaparken toplam maksimum hızı da 205 km saat olarak belirlenmiş arkadaşlar. ACT teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Şimdi şu an zaten devreye de girdi, bunu görüyorsunuz. Bakın saatin olduğu yerde ACT yazıyor, Eco yazıyor arkadaşlar. Bu Eco nedir? Araç şu anda çok fazla güce ihtiyaç duymadığı için iki tane silindirini kapattı ve sol yolculuğuna iki silindir olarak devam ediyor. Bunu da yaparken yaklaşık olarak 11 milisaniye gibi çok kısa bir sürede bu işlemi yapıyor ve biz bunu kesinlikle hissetmiyoruz. Bu sayede de Volkswagen'e göre araç %16 gibi bir yakıt ekonomisine kavuşuyormuş. Şehir içinde 5.9 litre yakıt yakacağı söyleniyor. Şehir dışında 4.4 litre yakıt yakacağı, karma tüketimde ise aracın 5 litre yakıt yakacağını söylemişler arkadaşlar. T-Roc'un Highline donanım paketinde alacağınız bazı standart özellikler var. Bunların başlıcalarını sizlere saymak istiyorum. Ambiyans aydınlatmamız var. Ön ve arkadaki yolcular için kol dayama ünitemiz, Bluetooth, Karartılmış arka camlarımız var. Dönüşe duyarlı ön sis farlarımız, LED ön ve LED arka farlarımız, LED gündüz sürüş farlarımız, dijital gösterge panelimiz, elektronik park frenimiz, otomatik far yükseklik ayarımız, otomatik klimamız, far sensörümüz, yağmur sensörümüz, ABS fren sistemimiz, ASR çekiş kontrol sistemimiz, ESP elektronik stabilize programımız var. Sürücü ve yolcular için ön, yan ve perde hava yastığımız var. Yorgunluk algılama sistemimiz var arkadaşlar. Bizim kullandığımız T-Roc'ta bildiğiniz gibi opsiyonel bazı özellikler var. Bunların başında da R-Line Türkiye paketi geliyordu. Açılabilir cam tavanımız var. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğimiz var. Elektrikli açılabilir bagaj kapağımız var. Geri görüş kameramız var. Şerit takip asistanımız var. Adaptif cruise kontrolümüz ve ön bölge asistanımız var. Kör nokta uyarı sistemimiz var ve parktan çıkış asistanımız bizim kullandığımız T-Roc'ta opsiyonel olarak sunulan özellikler arasında. Kısaca yalıtımından da bahsetmek istiyorum. Şu anda 110 km saat hızla gidiyorum arkadaşlar. Rüzgar sesi gerçekten yok. Alt tarafta da uğultusu böyle minimum seviyede, ufak bir kışlık lastiklerden dolayı hafif bir uğultu sesi alıyorum. Benzinli motor olduğu için şu anda motor sesine dair en ufak bir ses yok. 70 km saat hıza kadar düştüm. Gaza sonuna kadar bastım. Motor üst devirlere çıktığı için yani 6000 devire kadar çevirdi. Başarılıydı yani, güzeldi. Bir de aracımıza sıfırdan 100 yapalım her zamanki yaptığımız yerde. Fabrika verisinde 8.2 saniyeydi bu değer. 1, 2, 3. Ve 100 kilometre arkadaşlar. Bence gayet güzel ve kabul edilebilir seviyeydi. Ben hızımı 50 km saate göre ayarladım. Şu anda önümdeki trafik yavaş aktığı için T-Roc'ta hızını buna göre öndeki araçlara göre ayarlıyor. Ben herhangi bir fren veyahut da gaz müdahalesi yapmıyorum arkadaşlar araca. Araç şu anda tamamen adaptif cruise kontrol sayesinde yoluna devam ediyor. Şu an trafiğin falan her yer müsait arkadaşlar. Yani şu anki gördüğünüz gruptaki en son araba benim. Bakın ben hiçbir şey yapmadan araç kendini zaten 50 kilometreye ayarladığım için 50 kilometre saat hıza kadar çıkarttı. Frenini yapmaya başladı. Hızım düşürüyor. Şu an durdu, gayet güzel. Biraz biraz gitmek istiyor. Çünkü öndeki arabada yavaş yavaş gittiği için. Evet, şu anda durdum. Frene basmıyorum arkadaşlar. Tamamen kendi duruyor. Yeşil ışık yandı. Ve ben hiçbir müdahalede bulunmadan araç dur kalk özelliğini kullanarak şu anda öndeki araca göre kendini ayarlamaya devam ediyor. Böyle teknolojik aletleri kullanmayı çok severim. Yani bu da gerçekten güzel bir alet. Şimdi yine bir kırmızı ışık geldi. Hemen bakın freni yapıyor. Bazen endişe ediyorum ama yine de Sistem iyi çalışıyor. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kanalımızın abone sayısı gitgide artıyor. Teşekkür ederim hepinize. Sizlerin sayesinde daha güzel, daha iyi yerlerde olacağıma inanıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.